Merhaba arkadaşlar. Türkiye'de her şey ticarete döküldüğü gibi sağlık da ticarete dökülmüştür ve Türkiye'de normal e, koşullarda, normal şartlarda bir sağlık hizmetini tam anlamıyla dünya standartlarında almanız mümkün değildir. Bunun en büyük e, yapılan manipülasyon saç ve estetik sözde merkezlerinde. Şimdi kök hücre diye bir şey çıkarmışlar. Kök hücreli ekim, yok kök hücreli tedavi falan. Sakın, sakın, sakın. Bunu e, yaklaşık ekim fiyatına getiriyorlar ve orada asgari ücret verdiği ve normal hastanede iş bulamayan e, bir hemşire arkadaşa e, ensenizden parça aldırarak, e, karıştırarak bir şeyler yapılıyor. Hiçbir şeye yaradığı yok. Ne diz kapağını iyileştirir, ne saçınızı çıkartır, ne bilmem sizi gençleştirir. Bunlar tıkanan sektörün e, P R çalışmaları, kendilerine yeniden çıkış noktası aramak için bunu bir ekipleri var. Atanamayan mankenler sizi karşılıyor ya bu merkez, merkezlerde. Bu da kafa yoruyorlar. E bu sistem tıkandı, millet gelmiyor, ne yapalım? Hop kök hücre, hikaye. Sakın. E, bildiğiniz, e, normal, güvendiğiniz bir hekim varsa onunla bilinen tedavi.